Evet, devam edeceğiz sorularınızla beraber. Şimdi bir Beşiktaş'a geçeceğim. Ama dediğim gibi takım takım gitmiyorum. Yine merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Yönelteceğim konuklarımıza. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin gündeme dair açıklamaları var. Bir hatırlayalım neler söylemiş. Evet, şimdi planlamalar tabii Ergin özellikle Avrupa ihtimalinin ortadan kalkmasıyla değişecek.
Evet.
Değişti. <clears throat> Sen nasıl yorumluyorsun Çebi'nin açıklamalarını?
Acı bir tecrübe yaşadı Beşiktaş. <clears throat> Yani Batshuayi, Pjanic, Alex Teixeira özelinde. Talihsizlik, şanssızlık değil tabii bu. Yani o bazen tutmaz, bazen dinamik olmaz. Dinamikler tutmaz. Bir sene önce mesela Rozier ve Ghezzal geldiğinde ki Ghezzal'ın son 3 sezonu kayıptı Beşiktaş'tan önce. Rozier'i kim biliyordu mesela? Hatta Sergen Hoca ne dedi? Ben dedi telefonla gösterdiler, bunu bana alın dedim. Yani normalde Sergen Yalçın olmanız lazım onu söylemeniz için o gün. Yani büyük takım stratejisine telefondan baktım aldın değil tabii.
Bir de tutmadı mı büyük eleştirilir böyle bir şeyin yapılması.
Tabii. Josef 2 senedir Arap Yarımadası'nda. Orası kondisyon olarak da geri götürür adamı. Nasıl döneceği şüpheli. Son gün transferi. Abubakar'ın bir diz problemi var. Risk. Zar atıyorsunuz bir nevi. Hani Allah korusun bir gitse ilk hafta gitti, sezon kapandı.
4 tane düşeş attı Beşiktaş ya.
Evet. Bunların hepsi şey geldi yani cuk diye oturdu transferler.
Dördü de düşeş yani.
Larin'in de bir önceki dönemi iyi değildi.
Evet, yok o da riskli bir girişti.
O da
Sergen Hoca ile hikaye başka yere gitti. O tarafta 19 yaşındaki bir çocuğu kaleye attınız. Dediniz ki ben bununla yürüyeceğim. Öbür tarafta sol bekte 19 yaşında.
Rıdvan.
Yani bunların hepsine baktığınız zaman o çok planlı kurulmuş bir kadro değildi. Bir sene sonra Şampiyonlar Ligi sevdasıyla biraz hani daha orada kafa tutabilecek, mücadele edebilecek bir transfer izleyelim dediler.
Kesenin ağzı açıldı.
Ama bunu yüksek maaş vermek mi yoksa oraya uygun dinamik oyuncu mu? O çok ayırt edilemedi. Geldiği güne bakalım oyuncuların. Şimdi Beşiktaş forma lansmanı yapıyor teknede. Medya mensupları da teknede. Ben de oradayım. Kenarda çok güzel bir <clears throat> görüntü. Beşiktaş taraftarları işte sahilde işte şampiyonluk kutlamasıyla bir arada meşaleler falan yapıyorlar. Ses geliyor kenardan. Başkan bize Alex'i getir. İşte Josef Alex'i buraya getir. Hem şeyi ya, vatandaşı ya.
Hı hı.
Büyük bir talep. Geldiğinde çok hayır denmedi yani. Öbür taraftan Pjanic son dakika düştüğünde Allah Allah o Pjanic bu Pjanic mi oldu? Yani bunlar çok hayır, evet isim ben çok
İsim benzerliği mi?
Nasıl geldi diye herkes inanamadı kimse.
hayır denilecek işler değildi. Bazen olmaz. Niye? Şampiyonlar Ligi bence gereğinden fazla önem <coughs> addedildi o dönem. Çünkü kendi kalibren gücün oraya verebileceğin karşılık var. Bir de direkt oraya odaklanmak var. O dönemi bir hatırlayalım. Beşiktaş Ajax deplasmanına gittiğinde ikinci maçta 9 tane eksik de gitti. Kadro nasıl çıkacak şeyi yapılıyordu. Ya o kopma anı aslında Beşiktaş'ın. O dönem kopma anı. Sonra toparlayamıyorsunuz. Ne oluyor? Seyirci takıma dönüyor. Hocanın motivasyonu kopuyor. Gidecek mi kalacak mı? Bir türlü artık toparlayamıyorsunuz. Diğer tabii işte Vitor Hoca, Fatih Hoca onların hepsi şey yaptı.
Sergen Hoca havlu attı ya. Ne yapsam olmuyor artık dedi yani.
Yaşandı yani o dönem. Takımın dinamikleri de tutmadı. Şunu söyleyince kızıyorlar ama Volkan 10'da 0.
Transfer. Bak yabancıları saydım. Gökhan Töre yeni sözleşme imzaladı. Hadi onu geçelim. Kenan Karaman, Salih Uçan, Mehmet Topal. Yabancıları da saydım. Yani bir tane ya şu transfer gerçekten bu sene tuttu diyebileceğim.
Can belki.
Nasıl belki? Yani biz can dolu dolu can izledik mi?
Yok ama yani genç oyuncu hani bir şeyler
Potansiyeli var doğru istiyor çocuk ama mesela direkt skorlara etki edecek şekilde sürekli de kullanamadık.
Yok öyle yıldız oyuncu falan
Yani
İstikrarlı da
demiyorum canım.
Beşiktaş bir transfer yaptı.
kullanamadık.
Uf yani tam oturdu
İyi bir genç oyuncu ama.
Evet.
denemiyor şu an hiçbir isim için.
Şey hani o kiralık genç hani potansiyelli çocuk doğru. Hani mesela düzenli olarak 11'e yapıp kullanacağın adam gözde. Bazen olmaz. Bu sene olmadı mesela. Bu çok acı bir tecrübe. Bu sene makas değiştiriyor tabii ki Beşiktaş. Değiştirmek zorunda da. İşte bir Gedson bunun bir örneği. Taksitli evet %50'si 6 milyon euro ciddi bir para. İşte 1 milyon euro ödeme planıyla ancak kaldırılabilir bir iş. Burada çok ciddi bir şey gerekiyor Melike. Biz hep şeyi konuşuyoruz. Türk futbolunun sihirbazları vardır değil mi böyle? Şey, transfer sihirbazıyla Hakan Bilal Kutlualp'ti bir ara. Haldun Üstünel Galatasaray'da. İşte Beşiktaş'ta Fikret Orman döneminde yönet. Fikret Orman işte transfer sihirbazı onu getir. Aslında ben hep şunu söyledim. Volkan'la ikimiz gittik. Kulübün antetli kağıdı var. 5 milyon euro. Kimi getiremeyiz ki biz? Zaten kulübün şeyi var orada.
Ya tabii canım.
Garantörlüğü var ya.
Şimdi sihirbazlık yapmak lazım.
Hah. Bravo. Şimdi mesele şu. Top Ceyhun Bey'de. Başkan vermiş yetkiyi. Ceyhun Bey düşük maliyetle hem Valerian Hoca'nın istediği hem sisteme uygun, başarı isteyen, başarıya aç ve düşük maliyetli. Tıpkı Boupendza'nın işte 300 bin euroya gidip Hatay'ın Spor'un bulması gibi, Sörloth'u 1 milyon euroya Trabzonspor'un getirmesi gibi, işte Salah'ı işte 300-500 bin euroya bu adamları getirmek gibi.
Bulması gibi.
Tam buna ben sihirbazlık derim. Yapabilirse çok iyi bir iş çıkartacak Beşiktaş. Ama zaten yapamazsa da çok da kolay bir iş değil bu arada. Yani şu an şey yok, 3 milyon 5 milyon öyle maaşlar yok. Başkan orada öz eleştiri yapıyor, doğru, haklı ama çok acı bir tecrübe oldu Beşiktaş'a maalesef. Kendisine de acı bir tecrübe oldu.
Ama bir yandan da tabii borçsuzluk, işte oyuncuların daha önce yaşanan problemlerin yaşanmadığına dikkat çekiyor. Hani oyuncuların maaşlarının düzenli ödenmesini, daha önce işte ihtar çekenler, FIFA'ya başvuranlar vesaire oluyordu. Bu sıkıntıları yaşatmıyor kulüp bir açıdan.
Kabul, bu önemli. Geçen sene şampiyon olurken de ödendi Beşiktaş'a maaşlar ama bu maaşlar ödenirken aynı zamanda maaşları ödeyen kulüp olarak performans beklersiniz sahada. Yani bakın Avrupa kupalarındaki durum, Türkiye Kupası'ndaki durum, ligdeki durum. Zirveyle aranda kaçma. Yani iç açıcı hiçbir tablo yok. Bak Melike, ben hiç şahit olmadım bir sezonda Beşiktaş'ın 3 teknik adamla çalıştığına. Hiç şahit olmadım. Varsa hatırlayan söylesin. Hiç şahit olmadım. 2. Beşiktaş 40 yıldır ikinci kez Avrupa kupalarına katılama durumuyla karşı karşıya şey olarak, sportif başarı olarak aldığı cezalardan dolayı finansal fair play gidemediği oldu ama bir iki. Bir 2000-2001 yılında Beşiktaş Avrupa'ya katılamamış sıralamadan dolayı. Bir şimdi yani 1982'den beri 40 yılda iki kere.
Tamam düzenli maaş şu bu falan ama çok karşılığı alınamamış bunun. Öyle görünüyor. Sergen Hoca'da olmadı bu senenin kadrosu. Önder Hoca'da da olmadı. Valerien Hoca'da da olmadı. Burada biraz hocalardan bağımsız sanki hani kadro dinamiği bazen olmaz ya, öyle bir sezon geçirdi Beşiktaş. Ha, kredisi şuydu, geçen senenin şampiyonuydu. Başkanın da kredisi buydu. Hani 4-5 yıllık bir serüveni olsa arkada kötü gitmiş. İşler çok büyük sıkıntıya girerdi yani yönetimsel açıdan.
Şimdi tabii önümüzdeki sezon için Çebi bu sezonki gibi bir kadroya gerek yok diyor açıklamasında ama bir yandan da Sörloth için tabii çalışmalar sürüyor. Girişimler devam ediyor. Haberimizi bir izleyelim, sonra detaylandıracağız. Şimdi 3,5 milyon euro garanti ücret, işte bu işin bonservisi vesaire. Yani Ergin çok gerçekçi bir transfer gibi durmuyor ama
Yani kendi şartlarına yakın bir şekilde getiriyorsan bence ideal bir transfer. Bildiğimiz bir adam Sörloth. Yani hocanın oyununda da <clears throat> o güçlü fiziği falan, gol vuruşları bu işine yarayabilir. Ama bu bahsedilen rakamların gerçekliği yok. Zaten yeni ağzı yanmadı mı sütten Beşiktaş'ın? Ghezzal'a 3,5, Alex Teixeira 3-3,5, Pjanic 3-3,5. Şey de öyle, Batshuayi de öyle. Başka bir şeye de neden oluyor bu. Şimdi sen Sörloth'la oturdun. 2, 2.2 falan bunları anlarım. Bir de tabii bonservisi var, onu da çıkaramazsın. Kiralama yoluna nasıl gidecek bilmiyorum. Başarabilirse.